Atatürk devrimleri için bugün bir kesim insanımızın tepeden inmeci, zorlayıcı ve baskıcı olduğuna dair çeşitli tepkisel söylemleri olabiliyor. İşte halkta bu devrimlerin karşılığı yoktu. Atatürk kendi kafasına göre bu devrimleri gerçekleştirdi. Hiçbir şekilde halka sormadı, danışmadı şeklinde. Bugün bazı insanlar konuşabiliyor. Bununla ilgili böyle çeşitli atmasyon, sallamasyon diyebileceğimiz iddialarda bulunabiliyor. Aslında baktığınız zaman arkadaşlar bu tip söylemlerde bulunan insanların tarih bilgisi oldukça noksandır. Tarihte sebep sonuç ilişkisini kurmalarını bile geçtim. Olayların zincirsel olarak birbirleriyle bir bağlantısı olduğundan bile bir haberdirler. Ondan dolayı bu tip insanlar da daha aslında Osmanlı'dan beri süregelen bu yenileşme ve ıslahat çalışmalarını bilmezler veya bilmek istemezler. Çünkü arkadaşlar Atatürk devrimleri baktığınız zaman Osmanlı'da başlatılan ıslahat çalışmalarının nihai ve son halkasıdır, son evresidir. Ve daha kesin adımlar atılarak kökleşmiş ve köhnemiş sorunlara çözüm bulunmak istenmiştir. Yani çözüm arayışına girilmiştir. Şöyle söyleyeyim, Osmanlı'nın Batı üstünlüğünü kabul edip de Batı'yı referans alarak kendi içinde yenileşme arayışlarına girmesi ve çeşitli alanlarda ıslahat, tam doğru ifadesi de ıslahat çalışmaları yanmaya başlaması aslında nereden baksanız on yedinci yüzyıla kadar gidiyor. Yani <clears throat> daha zaten on altıncı yüzyılın sonlarından itibaren ve on yedinci yüzyılın ortalarında dönemin yazarlarının devlet içindeki sorunları çözümleyebilmesi adına ortaya koyduğu eserleri var. Sorunun kaynağını bulmaya çalışıyorlar fakat çok da ortaya hani yenilikçi fikirler ortaya atamıyorlar. Ve bu sorunları çözebilmek için de geçmişteki o şaşalı, görkemli dönemi örnek alarak yeniden o şaşalı dönem baz alınarak yeni şeylerin ihya edilmesini ve bu şekilde bir şeylerin inşa edilmesini arzu ediyorlar. İşte Fatih dönemine atıfta bulunuyorlar, işte Yavuz dönemine atıfta bulunuyorlar ve birinci Süleyman döneminin ilk saltanatının ilk devirlerine bakıyorlar. Bununla ilgili çalışmalar yapıyorlar ve geçmişteki yaptığımız işlere bakıp o işlerden bir takım sonuçlar çıkartarak ve işte alınması gereken dersler de varsa o dersleri alarak bu şekilde bir çözüm bulmamız lazım diyorlar. Fakat tabii hiçbir şeye hiçbir şekilde çözüm olmuyor bu süreç. Batı üstünlüğünü o noktada aslında kabul etmiyorlar. Gene hani sorunları kendi içimizden çözmemiz gerektiği kanaatinde ulema sınıfı baktığınız zaman. Batı'nın üstünlüğü daha çok on sekizinci yüzyıla geldiğimizde Lale Devri ile birlikte artık ayan beyan ortaya çıkmaya başlıyor. Orada artık hani geçmişe de dönsek, geçmişteki o şaşalı günlerimizden de bir takım şeyleri almaya çalışıp bugüne uyarlamaya kalksak da artık bu iş hani rayından çıkmaya başladı ve biz bu işi yapamıyoruz. Batı'yı örnek almamız şeklinde O güne kadar Avrupa'da daimi elçilikler bulun, bulundurmayan Osmanlı İmparatorluğu Batı'nın üstünlüğünü o Lale Devri'yle birlikte kabul ederek artık Batı'da tamamen daimi elçilikler açmaya da başlamıştır. Çünkü o güne kadar hep Osmanlı İmparatorluğu baktığınız zaman ben en müthişim, ben bütün cihanı yönetiyorum, ben bütün cihana hükmediyorum, ben elçilik açmak zorunda değilim, onlar benim ayağıma gelmek zorunda, onlar benim payitahtımda İstanbul'da elçilik açmak zorunda şeklinde bir düşünce yapısına sahipti Osmanlı İmparatorluğu. Ve baktığınız zaman işte aşama aşama o köklü reformların atılamaması on yedinci yüzyıldan itibaren on sekiz on dokuza geldiğimizde ve artık tabii ki yirminci yüzyıla geldiğimizde imparatorluğun tamamen parçalanmasıyla son bulacak, son bulacaktı. Ondan dolayı da artık on dokuzuncu yüzyılda çok ciddi denilebilecek düzeyde bir takım, yani kısmi reform diyebileceğimiz, daha çok da tabii köklü ıslahat çalışmaları yapılmaya başlanmıştı. Baktığınız zaman işte üçüncü Selim, ikinci Mahmut gibi yenilikçi, reform yanlısı padişahlar burada ön plana çıkıyor. Fakat şunu söyleyelim, tabii bizdeki yenilik çalışmaları ilk olarak her zaman orduda başlamıştır. Hatta Türkiye'nin işte bugün elde kalan tek ve güçlü yapısı nedir diye sorduğumuzda akla gelen ilk e, o yapılardan, oluşumlardan biri ordudur. Türk ordusu çünkü gerçekten o reformların, ıslahat çalışmalarının ana merkezi olmuştur. Bütün o çalışmalar ordu temelinde başlamıştır aslında baktığınız zaman. Yani askeriyede başlamıştır. Önce Fransız uzmanlar gelmiştir. Osmanlı'nın Fransa'ya yakınlaşması biliyorsunuz daha Kanuni devirlerinden itibaren başlıyor. Kapitülasyonların verilmesiyle birlikte Fransızlara. Ve Fransız uzmanlar getirilmiştir. Onların öncülüğünde bir takım işte yani topçuluktan, tüfekçilikten tutun da yani her türlü maddi araçlardan manevi ihtiyaçlara kadar bir takım şeylerin yenileşmesi ve reforma edilmesi hususunda uzmanlardan, Avrupa'dan gelen uzmanlardan görüşler alınmıştır. Çeşitli raporlar sunulmuştur. Askerin işte kılık kıyafetine varıncaya dek çeşitli çalışmalara ve yeniliklere imza atıldığını biz görebiliyoruz baktığımız zaman. Fakat sosyal alanda sosyal düzenlemeler on dokuzuncu yüzyılda bizim karşımıza yavaş yavaş çıkmaya başlayacaktır. Önce Tanzimat Fermanı ile birlikte ve akabinde Islahat Fermanı ile birlikte gayri önce yani şöyle söyleyelim, Müslim, Müslüman tebaaya yönelik yeni düzenlemeler ortaya atılmıştır. Sonrasında da bunun yetersiz kaldığı görülünce gayrimüslim tebaaya yönelik Islahat Fermanı dediğimiz ferman çıkartılmıştır. Ve bu aslında imparatorluğun yani ne diyelim kırılma noktası veya bir dönüm noktasına girmesi gibi bir şey artık. O çok bambaşka bir evre. Çünkü Islahat Fermanı ile birlikte Gayrimüslim tebaaya çok geniş ayrı, ayrıcalıklar, haklar, imtiyazlar tanınmaya başlanmıştır. Bu bakımdan aslında gerçekten şer'i hukukun da askıya alındığını görebiliyoruz ve şer'i hukukun alt başlığı altında da zimmi hukuk dediğimiz gayrimüslim tebaayı yönetmeye dayalı o zimmi hukukun da ıslahat fermanı ile birlikte rafa kaldırıldığını biz aslında görebiliyoruz. Çünkü o döneme kadar gayrimüslimlere yönelik sosyal alanlarda e, kısıtlayıcı bir takım tedbirler, yaptırımlar alınmıştır, uygulanmıştır. İşte kilise açamamak gibi mesela gayrimüslimler kilise açamıyordu. Yani padişahın onayı gerekiyordu ama çoğu zaman çoğu yerde aç- açılamamıştır kiliseler. Genelde fethedilen bölgelerdeki var olan mevcut kiliselere önem verilmiştir. Hani siz bunlarla idare edeceksiniz denmiştir gayrimüslim tebaaya. Yeni kilise açılması yasaktı. Padişah onayı ile, izniyle çok hani istisnai durumlarda açılıyorsa da mesela kilise boyutunun mevcut o bölgede bulunan camiyi geçmemesi, aşmaması gerekiyordu. Yani kilise camiden üstün olamazdı. E, bu tip kısıtlayıcı unsurlar vardı aslında gayrimüslim tebaaya yönelik. Ve işte çeşitli binek hayvanlarına binemiyorlardı mesela gayrimüslim tebaa. Baktığımız zaman çeşitli kıyafetleri giymeleri hususunda yasakları vardı. Yasak getirilmişti. İşte her renkten her çeşit kıyafet giyemiyordu mesela gayrimüslim tebaa. Bunu biz biliyoruz. Bunun gibi çok çeşitli tedbirler, yasaklar Osmanlı zimmi hukuku çerçevesinde yüzyıllar boyunca uygulanmıştır. Balkan fütühatıyla başlayan süreçte. İşte ta ki ıslahat fermanına kadar. Artık ıslahat fermanı ile birlikte gayrimüslimler her türlü kiliseyi açma hakkına sahipti. İşte giyim kuşamlarından tutun da Müslümanlar gibi yaşamaya başlayabileceklerdi. Müslümanlar gibi hakları, özgürlükleri olacaktı. Ve zimmi hukuk baktığın zaman tam anlamıyla gerçekten rafa kaldırılmıştı. Çünkü burada batılı devletlerin de yaptırımı söz konusuydu. İsteği ve daha doğrusu istekten de öte bir direktifi, talimatı söz konusuydu. Çünkü o dönemde de Osmanlı İmparatorluğu Fransa'dan sonra İngiltere ile işbirliği içine girmişti. Rus tehditlerine karşı İngiltere ile bir çözüm arayışına girmişti aslında. Ruslar hep İngiltere ve Fransa, bir nebze Fransa aracılığıyla durdurmaya çalışıyordu. Baş müttefikimiz aslında on dokuzuncu yüzyılda İngiltere'dir diyebiliriz. Mesela bu T R T birde yayınlanan biliyorsunuz Diriliş, pardon Diriliş diyorum ya, o kadar çok tarihi dizi yayınlandı ki. <laughs> Payitaht Abdülhamit dizisi. Ona baktığımız zaman mesela o dizilerle ilgili de ben ayrıca bir video çekimi yapacağım bu arada. Payitaht Abdülhamit dizisinde tabii çok nasıl diyelim Uydurma ve masalsı bir tarih anlatılıyor. Bir takım insanların gazını al- alabilmek veya daha doğrusu o insanlara gaz verebilmek adına çok böyle komik denilebilecek, gülünç denilebilecek çekimlerin yapıldığını görebiliyoruz dizi içinde. Mesela ben hiç izlemedim o diziyi ama hani YouTube'da denk gelmiştim. YouTube'da böyle belli başlı sahneleri açıp baktığım olmuştu. O sahnelerden birinde ikinci. Abdülhamit'in İngiltere'den gelen elçiye tokat attığını görüyoruz mesela ki o kadar gülünç bir sahnedir ki bu. Yani İngiltere elçisine senin tokat atabilmen mümkün değil. Birincisi gücün, kudretin yetmez. Adamı yani indirirler o tattan doğrudan. Mümkünatı yok. İkincisi dediğim gibi İngiltere bizim zaten baş müttefikimizdir. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına dek. Sonrasında Almanlar devreye giriyor. Bu tip dizilerde tabii dediğim gibi yani bir takım insanlara gaz vermek adına böyle rüya bak İngiltere'yi bile biz dize getiriyoruz. İngiliz elçisine tokat atıyoruz. Efendim elçi işte bizim padişahımızın, haşmetli padişahımızın önünde böyle işte dizlerinin üstüne çöküyor. İngiltere'yi bile aslında çökertiyoruz imajını orada yaratmak ve onu empoze etmek adına böyle uydurma bir tarih gösteriliyor. E, yanlış tabii. Her neyse. Şundan bahsetmek istiyordum işte bu devletlerin de yaptırımı ve direktifleri doğrultusunda Osmanlı İmparatorluğu gerçekten artık gayrimüslimlere ciddi ölçüde geniş hak ve özgürlükler vermeye başlamak zorunda kalıyordu. Ve hatta o dönemde de işte yani Müslüman tebaadan, ulema sınıfından o kadar çok tepki gösterilmiştir ki bu ıslahat fermanına arkadaşlar. Islahat fermanının maddelerine tek tek açıp bakabilirsiniz. Artık ben o, o kısma girmeyeceğim. Çünkü oraya girersem yani çok uzun bir video olur. O kadar vaktinizi almak istemiyorum. Ulema sınıfı başta olmak üzere bizim Müslüman cemaat gerçekten çok ciddi ölçüde tepkiler vermiştir. Şer'i şerife karşı mı çıkıyorsunuz? E, bu nasıl mümkün olur? Şeriat rafa kaldırılıyor, efendim şer'i düzen rafa kaldırılıyor. Bunu biz kabul edemeyiz. Bu yanlıştan bir an evvel dönmeniz lazım şeklinde ulema sınıfı başta olmak üzere e, padişaha ve işte danışmanlarına çok ciddi şekilde tepki gösterilmiştir. Kılık kıyafetlere bakın mesela ne oluyor işte sarık gidiyor, fes gidiyor. Kıyafetler daha modernize bir şekilde karşımıza çıkıyor. Artık takım elbise, kravat gelmeye başlıyor. Ve hatta padişah kendi resmini yaptırıp bütün devlet dairelerine astırmaya başlıyor ki bunlar tamamen bizim bir takım dini cemaat grupları içinde bir küfür gibi algılanmaya başlıyor adeta. Arkadaşlar özetle ben şunu söylemek istiyorum. Baktığınız zaman hani Atatürk'ten de çok daha evvel aslında daha Osmanlı kendi bünyesi dahilinde bile bu yeniliklere, bu reformlara imza atmaya çalışırken bile Kendi tebaası içinden çokça tepki gö- görmüştür. Yani bunu söylemek mümkün. Dolayısıyla Atatürk'ün de devrimsel açıdan, yani o atmış olduğu köklü reformlar açısından tepki görmesi çok normaldir. Hani insanlar daha kendi padişahına bile sen nasıl şer'i hukuku askıya alırsın diyerek tepki gösteriyor. Atatürk'ün bu devrimleri halka sormaya çalışması abesle iştigal olurdu. Çünkü o kültürel düzeye sahip, o bilince sahip bir halk tabakası yok maalesef ülkemizde. Ve hatta yani aristokrat sınıf da yok. İşte padişahlar bile bu reformlara imza atarken çok çeşitli güçlüklerle boğuşmak zorunda kalmıştır. Yani T Genç Osman zamanından beri arkadaşlar. Genç Osman'ın başına gelenleri biliyoruz yani. Orduyu reforme etmeye kalktığı zaman gencecik çocuğu tahttan indirip çok pis bir şekilde, yani gerçekten tarif edilmesi güç bir şekilde yaka paça işte zindana mahkum edip ondan sonrasında linç ettirilerek maalesef katlediliyor Genç Osman. O yıllardan işte yirminci yüzyıla kadar gelen çok ciddi şeyler söz konusu yani. O yeniliklere karşı adeta böyle bir set çeken ve duvar ören garip bir ulema sınıfı mı diyelim artık, böyle gerici, yobaz bir sınıf söz konusu aslında. Hani ulema adı ama yani alimlikten ve ilimden, fenden bir haber, bunlardan çok uzak, köhnemiş, artık yozlaşmış, saçma sapan bir sınıf baktığınız zaman. Ve işte Atatürk döneminde de yani böyle bir bilinç olmadığı için halk düzeyinde de işte okuma yazma oranları çok düşük diyoruz. yüzde onu geçmeyen bir okuma oranına sahip bir, bir ülke var. E, aristokrat sınıftan mahrum bir ülke var. Atatürk'ün bu alanda gerçekten çok yalnız kaldığını görebiliyoruz arkadaşlar. Gerçekten devrimler konusunda da zaten özellikle kendi silah arkadaşlarıyla ayrışmasının ve Atatürk'ün farklı yola, diğer arkadaşlarının farklı yola girmesinin, gitmesinin sebepleri de aslında budur yani. Çünkü milli mücadele yıllarında Atatürk'ün yanında olan insanlar milli mücadele kazanıldıktan ve Lozan Anlaşması imzalandıktan sonra iş ne zaman ki işte hilafetin, saltanatın ayrılması ve sonrasında lağvedilmesi, işte efendim dini alanda yapılacak reformlar ve işte sosyal düzende, sosyal alanda yapılacak reformlara, düzenlemelere geldiği zaman orada çok ciddi ölçüde Atatürk'ün yalnız kaldığını görebiliyoruz maalesef arkadaşlar. Yani özetle toparlayacak olursak Atatürk'ün yapmaya çalıştığı devrimler, reformlar Osmanlı'dan beri süregelen ıslahat çalışmalarının nihai ve son boyutudur, son evresidir. Osmanlı imparatorları baktığınız zaman küçük küçük adımlar atmak suretiyle hani küçük yenilikler, küçük çalışmalar yapmaya çalışmıştır. Köklü yeniliklerden söz edemiyoruz hiçbir zaman. Yani bir adım iki adım hep atmaya çalışmıştır. Fakat Atatürk bu atılan bir adım iki adımın da çok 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 ötesine geçerek beş adım, on adım, hatta ve hatta on beş yirmi adım atmaya başlamıştır.
Ve artık demiştir ki yani bu könlemiş kurumlarla bizim varabileceğimiz hiçbir nokta, hiçbir medeni e, hayat, medeni dünya yok. Bizim bunları komple kesip atmamız, bunları lağvetmemiz lazım ve bu alanda e, bir an evvel, bir an evvel hiçbir şekilde vakit kaybetmeden bu köklü reformları gerçekleştirmemiz lazım demiştir ve gerçekleştirmiştir büyük ölçüde. Atatürk'ün on sekiz on dokuzuncu yüzyıldan beri süregelen o ıslahat çalışmalarını çok iyi okuduğunu görüyoruz ve eksik kalan, yarım kalan, tamamlanamamış çalışmaları kendisi çok kısa bir zaman dilimi içinde, yani bin dokuz yüz yirmi üç otuz sekiz arasında on beş yıl gibi çok kısa bir zaman diliminde bunları gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Yani o yüz elli iki yüz yıllık o birikmişliğin, o geç kalmışlığın vermiş olduğu e, handikapları, dezavantajları on beş yıl gibi çok kısa bir süre içinde bertaraf edebilmiştir. Ve bunları gerçekten çok köklü adımlarla çözümleyebilmiştir arkadaşlar büyük ölçüde. Tabii çözümleyemediği veya eksik kaldığı, yarım kaldığı meseleler de gene onun döneminde vardır. Onlara da gelecek videoda çok ayrıntılı bir şekilde değineceğiz. Ben şimdilik sadece böyle bir giriş yapmak adına yirmi üç Nisan videosundan sonra, yani o meclisle ilgili videodan sonra biraz da bu devrimsel sürece aslında girmek istedim ve bu videoda onun başlangıcı, bununla ilgili iki üç farklı video çekerek böyle bir seri oluşturmaya çalışacağız. O yüzden takipte kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.